Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal müstakîme sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllîn. Amin. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatüh. Evet değerli arkadaşlar, Allah'ın selamı ve rahmeti, bereketi hepimizin üzerine olsun. Bu videomuzda inşallah sizlere Fatiha suresinin birbirinden güzel sırlarını açıklayacağım. Bunları daha önce YouTube'da hiçbir videoda görmemişsinizdir arkadaşlar. Şimdi videoya başlamadan önce videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayalım ki bu videolar YouTube'da daha fazla öne çıksın ve sizler de başkalarının izlemesine vesile olmuş olun. Rabbim hepimizden razı olsun. Evet, Fatiha suresinin sırları. Fatiha suresi belirli veya normal zamanlarda bir kimse tarafından okunduğunda Allahüteala o kimseyi dünyevi ve uhrevi maksadına nail eder. Birçok bela ve musibetlerden uzak olmasına vesile olur. Hasta olanlara da suya okuyup içirilirse veya onların üzerine okunursa Allah'ın izniyle şifaya kavuşurlar. Bir kimse yatarken yedi defa Fatiha suresini okursa ölüm hariç her şeyden korunur. Fatiha suresi övgü ve dua olarak ikiye ayrılır. Yüce Allah Fatiha suresini okuyanı över. Fatiha suresini okuyan kişi tüm Kur'an'ı okumuş gibi sevaba nail olur. Fatiha suresini çok okuyan kişiye yedi ayeti de cehennem kapılarında kapak olur. Cehennem üzerinden salim olarak geçer. Fatiha ve Ayetel Kürsi'yi okuyan cin, şeytan ve insan şerrinden emin olur. Fatiha'yı okuyan Allah'a şükrünü yerine getirmiş olur. Fatiha aynı zamanda şafiyedir. Okuyanlara şifa kaynağı olur. Ruhsal ve bedensel hastalıkları iyileştirir. Çünkü Resulullah bu şekilde dua yapmış ve Allahümme hâzihi şafiye ve ente şafi la şifâe illa şifâüke işfi ente şafi la yugadiru sekame diye dua etmiştir. Fatiha suresi istektir, münacattır, duadır. Fatiha suresi her derde devadır.
Fatiha suresi indiğinde şeytan feryat etmiştir. Çünkü Fatiha okuyanın mükafatı cehennem ateşinin ona haram olmasıdır. Fatiha suresi ile sırra erişilir. Arzuladığına hemen kavuşursun, şeref ve makama sahip olursun. Fakirlik, kötülük ve korkulardan emin olursun. Dünya ve ahiret saadetine kavuşursun. Fatiha suresinde bin zahir, bin de batın olmak üzere toplam iki bin hassa vardır. Ayet sayısı yedidir. Fatiha yirmi beş kelimedir. Kimi alimlere göre yüz yirmi üç, kimine göre yüz yirmi beş, bazısına göre de yüz otuz harftir. Hasta üzerine kırk bir Fatiha okunursa hasta şifa bulur. Her gün sabah namazının farzı ile sünneti arasında kırk bir defa Fatiha okuyan kişi makam ve mevki sahibi olur. Fakirlik görmez, hastaysa şifa, zayıfsa kuvvet bulur, emniyet içinde bulunur, kısırsa çocuğu olur, İzzet ve şeref elde eder. Her farz namazlarının ardından yedi Fatiha okuyan kişiye hayır kapıları açılır. yirmi beş Estağfirullah, on bir İhlas, yedi Fatiha, otuz üç Salatü Selam okuyup Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin, evliyanın, ashab-ı kiramın ruhlarına hediye edip onların yüzü suyu hürmetine şifa isteyen kişiye Allahü Teala şifasını verir. Farz namazları arkasından yirmi defa Fatiha okuyan kişinin rızkı genişler, durumu düzelir, iç alemi nurlanır. Sabah namazından sonra otuz, öğle namazı sonrası yirmi beş, ikindi namazından sonra yirmi, akşam namazından sonra on beş, yatsı namazından sonra on defa Fatiha suresi okunur. Toplam yüze ulaşır. Buna devam eden kişiye Allahü Teala her ne isteği varsa verir. Farz namazları ardından yüz Fatiha okuyan maksat ve arzusuna hemen kavuşur. Sabah namazı ardından yüz yirmi beş Fatiha okuyan istediği şeyi elde eder. Fatiha suresini yüz yirmi beş bin defa okuyana büyük faydalar sunar. Her gün üç yüz on üç defa Fatiha suresi okuyanın istediği ve arzusu yerine gelir. Tembellik ve korkudan kurtulur. Allahü Teala okuyanın içini ve dışını temizler. Yatarken Fatiha ile üç İhlas'la Felak ve Nas surelerini okuyan her şeyden güven içinde olur. İçi su dolu kaba kırk Fatiha okuyup hastanın bedeni o su ile yıkanırsa hasta şifa bulur. Haceti, isteği olan akşam namazının ardından kırk Fatiha okuyup dileğini Allah'tan isterse dileğine kavuşur. Göz ağrısı için sabah namazının sünneti ile farzı arasında kırk Fatiha okuyup şifasını Allah'tan dilesin. Tükürüğünü parmak ucuyla gözüne sürsün veya okuyan kişi hastanın yüzüne üflesin. Yola gidecek kişi kapıdan çıkarken kırk defa Fatiha okursa güven içinde geri döner. Sağ elini ağrıyan yere koyup yedi defa Fatiha okur ve Allah'ım hissettiğim acı ve ağrının kötülüğünü benden gider. Peygamberin Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem davetiyle beni bu acıdan kurtar diye dua ederse Allahüteala şifa verir. Rızık için yeni ayın pazar günü aya bakılır ve yetmiş Fatiha okunur. Pazartesi altmış, salı elli, çarşamba kırk, perşembe otuz, cuma yirmi, cumartesi on olarak yedi gün okunur ve buna her ay devam edilir. Fatiha suresini seher vakti kırk bir defa okumayı adet haline getirene Allahüteala rızık genişliği verir, işlerini kolaylaştırır. Hayır için veya bir musibetten kurtulmak için günde üç yüz on üç defa okunur veya üç günde bin defa okunur. Halvete çekilip günde bin defa Fatiha okuyarak gündüzleri oruç tutan okurken buhur yakan bir takım sırlara vakıf olur. Bu tertibe yedi gün devam edilmelidir. Susuzluk ve açlık çeken sabah Fatiha suresini okuyup eline üflesin, sonra ellerini yüzüne ve karın bölgesine dokundurursa bu hislerden kurtulur. Fatiha suresi bir kaba yazılıp su konulur ve yazı silindikten sonra hastaya içirilirse şifa bulur. Aynı şekilde ağrıyan yere üç defa sürülürse ve Allah'ım sen afiyet ver, sen afiyet verirsin diye dua edilir. Ruhi depresyonda olan hasta için Fatiha suresi bir kaba yazılır, içine su konulur, yazı silindikten sonra hasta o suyla yüzünü yıkarsa şifa bulur, içerse sakinleşir. Fatiha suresi safran, misk ve gül suyu karışımı ile yazılıp bu yazı gül suyu karışımı ile yazılıp bu yazı su ile silinip içilirse içenin zekası açılır, duyduğunu unutmaz. Gül yağı ile silip kulak ağrısı için kulağa damlatıldığında ağrı geçer. Akrep ve yılan sokan kişi zehir çıkarıldıktan sonra ağrının geçmesi için bir kaba su ve tuz konulur. Yedi defa Fatiha okunur ve içirilirse Allah'ın izniyle ağrı geçer. Bir kişiden itibar görmek veya zalim kişinin yanına gitmek zorunda kalan kimse on dokuz defa Fatiha okuyup o kişinin yüzüne üflerse onun şerrinden emin olur, itibar görür. Cuma günü sabah namazının ardından kırk bir defa Fatiha suresini yazıp üzerine taşıyan kişi cin, şeytan ve insan şerrinden korunur. Gece gündüz Fatiha okuyan tembellikten, ağır davranmaktan kurtulur. Hastalıklardan, cin, şeytan ve insanlardan gelecek zararlardan korunur. Gözü ağrıyan sabah üç Fatiha okuyarak parmağıyla göz kapaklarına sürerse ağrı geçer. Bir isteği, haceti olan maksadının olması için iki rekat Allah rızası için namaz kılar ve namaz kıldıktan sonra yedi Fatiha okuyup dua ederse isteği olur. Bir ihtiyacı ve isteği olan kimse dileğinin yerine gelmesi için kırk gün ara vermeden sabah namazının ardından güneş doğmadan kırk bir defa Fatiha okuyarak ardından Ya Rabbel Alemin, Ya Rabbel Azim, Fatiha suresinin hürmetine isteğimi ya da ihtiyacımı ihsan eyle diye dua ederse isteği yerine gelir. Evet arkadaşlar, videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca YouTube'da paylaşamadığım bazı videoları ve bazı bilgileri Instagram sayfamda paylaşıyorum. Instagram'da da hızlı bir şekilde yükseliyoruz. Kullanıcı adım Tezcan Özkaya. Özkaya'nın sonunda iki tane A var. Hepinizi beklerim arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.